Abi. Item'ımız var. O sağ sol olayını çok iyi yaptık. AD AD olayını.
Çok tatlı oldu.
Ya ben Gold Arabesk seviyorum. Kasa savaşında var mı şu an gözüm içine bakabilecek bu koca sitede bir tane adam? Gelsin bakayım. Yok. Bu 4 kişilik ya burası. Amına koyayım. Eğlencesine giriyorum. Vallahi kaybedeceğim de. Aa şey yok ya.
Yine mi ticket muhabbeti?
Ya neymiş abi bu ticket ya? Ben kendim kuracağım beyler. 3 kişilik Halvard Underdog. Theodoral. Yapayım mı dediğin lan? Ama Halvard'dan aldık ya bir kere. Bir daha gelmez diyorsun değil mi? Bak 3 Halvard. Underdog. 3 kişi. Hadi bakayım.
Biri sağa girdi.
Oğlum ne çabuk girdiler. Berkay diye bir çocuk girdi. Bana küçük versin. Tamam, Sikko bıçağı bana verdi. Şu an açık ara birinciyiz bak.
Çok güzel.
Açık ara farkla birinciyiz. Bir tane daha küçük verirse kazanırız biz burayı. Okey. Okey baba. Zloto battı. Bende. Bende. Bende fucking bende.
Vallahi vallahi sende.
İki eldiven bu arada.
Oo!
Oo, yeşil Emerald eldiven çıkarttı herif.
Of!
Diğeri de stopla çıkardı.
Emerald Web. Oğlum çok doğru yapıyoruz var ya hamleleri şu an.
Gerçi
Şanslıyken normal giriyoruz. Sonra underdog.
Abi bu arada mor set gibi bir şey geldi.
Morset toplamda mı?
Evet. 3 bıçak.
Abi envanter artı bakiye baksana bir.
Üf. Oğlum ne oluyor lan?
19 öyle 1-200'de şey verdin abi. 20.
Çok iyi gidiyor bugün beyler.
Bugün 4x yapmışsın abi.
Oh. Var ya ama move'lar o kadar doğruydu ki. Upgrade'de ve burada. Yeter diyenler var. Kimdi o ilk başta diyen ya? Bu kaçırdım gene adamın nickini. Bak chat hayvan gibi hızlı akıyor. Ha, biraz da çekilmeyi bilmek lazım. Yeter AQ demiş.
<chuckles>
Dur daha bir sürü maçımız var oğlum. Yayının daha 3. saati. Benim yayınlar 10 saat sürüyor. Daha açarız beyler. Sonra bunalıma giriyorum. Batıyor matıyor. Çok kötü bir adam Dragon Lore çıkarttı. Takıntı yaptım ben onu ya. Nasıl çıkarttı diye. Şuradan bir kasa savaşına daha bakacağım. Aslında var ya hiç batmadan maça girsek çok daha iyi benim için biliyor musun?
Evet, bu mentalle abi çatır çatır var ya şu an.
Vega hoş geldin hocam. Var mı? Müzik. Kapışalım yani. Daha önce yenmiştiniz beni.
<laughs>
Şu ticket'tan niye yok bende çok ya?
Free Battle Tickets. Acaba nasıl şey yapılıyor?
Abi bir şey deneyeceğim ama inşallah olur ya. Kurup tuvalete gideceğim. Bu arada hızlı girerlerse. Strange'i hiç açmadım daha önce. Bilmiyorum ne olduğunu içinde. İki tane Strange. Bu kadar. Underdog mu? Bence Underdog. İyi gitti diye gün. Kurdum ve tuvalete gidiyorum arkadaşlar. Oha! Oha basar basmaz girdi herif. Berkaycığım o kırmızı eldiven daha dandikmiş. Sarı eldiven çok iyi gibi.
Aa,
Aya Forest geldi abi bize de ya.
Oğlum.
Forest geldi abi.
Tuvalete gidecektin abi, yanlış yaptın.
Troll profil fotoğrafı koymuş bir de ya.
Herkes Diren abi olarak algılıyor maçı.
Oğlum tam maça girecektim bak, bir daha kuracağım şimdi.
Eyvah.
Win alıp gireceğim ben maça, yemin ederim.
Bu sefer tuvalete git.
Ya yemin ederim win alıp gireceğim maça.
Bu sefer harbiden git tuvalete.
Bir şekilde kazanana kadar oynayacağım. Tam kalkacaktım.
Hadi bakalım.
Oğlum adam girdi direkt.
Buna da girecek. Aynı çocuk.
Hayır, gittim. Diyor mu ama size?
Aynı çocuk girdi. Hayır diyor bir de bana bak.
Tamam.
Nasıl tamam kanka?
Nasıl ya?
Akibara değil mi bu?
Abi ne bileyim.
Kim tamam ya?
Akibara kanka.
Akü paraydı da ben dedim ki herhalde hani 100 falandır.
Lan çocuğu zengin etti ama yine Ayaforus çıkardı.
Abi gene oha.
Allah belanı vermesin ya.
Berkay mutlu.
Neydi? Kaybedene kadar girmeyecek. Ne bir şey dedi demin de.
Kazanana kadar kazanıp maç gireceğim dedi Cantu abi.
Ha.
Şimdi şöyle bir problemimiz var.
2 dolarlık falan kursun o zaman.
Biz move'ları karıştırdık Diren abi.
Neyleri?
Şimdi move'ları karıştırdık şimdi. Kötü gelecek diye underdog açtık ya. Şimdi iyi geldi iki kere. İyi gelsin diye normal açacağız. Bu sefer de kötü gelecek.
Underdog. Kesinlikle.
Aa,
Katılıyorum abi. Kesinlikle katılıyorum bu söylediğine.
Çocuk nasıl sırıtıyor ekranda Allah aşkına kafayı yiyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Okey baba.
Evet. Bence de okey. Hayır okey.
Şimdi yok, hiç alakası yok.
Yeter manasında okey değil mi?
İki kere Underdog'da kaybettim.
Ha şimdi sen evet.
Üçüncü de kaybetmeyeceğim. Şimdi işte lore kasaları gelsin babacım.
Ha. Ben zannettim Vesselam'ın söylediğini söyleyeceksin şimdi.
Var mı? Bakiyemiz var. Tam da yok.
Tam da yok, ayarlayacaksın abi artık onu.
Sel. Sel.
Evet, bugün çok iyi gitti diyordun abi. Bakıyorum da.
Abi şu kötü.
Aha.
Bak şimdi. Gerçek.
Aynen abi. Evet abi, çok inanılmaz doğru.
Sadece izle. Sonunda hayran olacaksın.
Aha.
Bekle.
Aha.
Strange'den saçma sapan şeyler çıkıyordu ama tık tık tık. Underdog, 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 underdog. Underdog. Hadi bakayım şimdi gelsin de Berkay.
Evet. Evet.
Oğlum gene geldi adam ya.
Buydu herhalde abi.
Bunu da ben kazanıyorum.
Adam demin kazandıklarıyla oynuyor şu an, öyle söyleyeyim. Bravo. Gerçek bir underdogsun abi şu an.
Keyif sigaramı yakayım. Amına koyayım ya.
Abi yakma yakma. Söndür söndür söndür. Söndür amına koyayım, ne oldu?
Ona güzel bir Vulkan.
Volkan.
İyi iyi.
Bize de Masterpiece çıktı gerçi.
Oy. Minimal wear çekmişiz vay be.
Bizimki kötü herhalde.
Çok yakınız.
Evet.
Hocam ona rica ediyorum güzel bir şey versene. Güzel sarı bıçak. Ama sarı bıçak geldi ona. Prince Stream.
Sarının en
Abi bir tane daha.
Vulkan abi.
Ay
Aa!
ya, gerçek mi bu ya?
<laughs> Oğlum kabustaki paralel evrende gibiyim şu an ya. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Kanka lore çıkarıp kaybedince falan mı duracağız? Öyle söyleyeyim.
Yok kanka, kazanınca ben oyuna gireceğim. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam.
Ben delilendim.
Anladım. Tamam. Hı-hı.
Burada da kazanıyorum. Ve maça giriyoruz. Maçı da kazanacak mıyız beyler?
Evet.
Girelim, kazanacağız abi maçı.
Kesinlikle.
Abi geçen maçın telafisini yapacağım ben. Vuracağım.
Evet.
Oğlum adam katlaya katlaya büyüte büyüte geliyor.
<laughs>
Onda Printstream kötü gelir. Evet. Onun yani iyi gelir.
Gel.
Ben bir yerde Underdog'da kaybetmeliyim. Hiçbir şey bitmiş değil.
Abi biz Underdog'da sürekli kaybediyoruz zaten.
Daha 8 tane var. Daha 8 tane var. Amına koyayım ya. Çıkar ama Strange'den ona da güzel bir şey çıkar. Ona da çıkacak. Bak çıktı.
Çok iyi.
Tertemizi çıktı. Tertemizi.
Çok iyi lan.
Ama abi. Abi arada 100 dolar mı oynar?
Bu kadar mı fark ediyor sadece?
Öbür bıçağın anası sikilmiş.
Gerçekten.
Faktör ne?
Kurtarmadı. Ulan bir lore çıkarsa çocuk. FN ver.
Oğlum bu kim ya?
Kanka adama çok iyi bir drop gelmesi lazım ya.
Abi Akibara çektin yine. Allah kahretmesin. Ver oğlum adama FN'yi ya.
Eye of Horus çıktı bir de Allah'ım.
Bu arada kasa bereketli kasa abi. Kazanan iyi kazanıyor. Ama kaybeden çok kötü kaybediyor. Abi yapmıyoruz herhalde onu. Aynen.
Benim adım Unlost kanka. Ben sözümü tutarım.
Abi senin adın Unlost da.
Kanka bir tane sağlam kazanacağım. Totalde kârda olacağım. Güle oynaya maçıma gireceğim ben. Underdog'da da kazanmazsam. Neyse büyük konuşmayayım şimdi. Çok kaybettim oğlum arda arda.
O kadar o yok herhalde.
Var var abi var.
Aa. Oğlum 2 saniye ekrandan başımı çevirdim. Ne yaptın sen orada? Amına.
Kim oğlum bu? Her şeye giriyor.
Abi tam kaybettiğin kadar koyuyorsun çünkü bir sonraki kasa challenge'ını.
Herkes nefesini tuttu yalnız kimse ses vermiyor.
Ya kanka sikeceğim, çıkmaz normalde bak. Gelmeyecek şeyler geliyor. Tamam. Çok büyük bir fark yok. Bir sürü kasa var. Tamam çok iyi. Prince şey konuşamıyorum artık oğlum.
Abi sana geldim minimal wear geliyor. Anasını satayım. Minimal wear'dan aşağısı yok sana.
Tamam sıçtı sıçtı, dev sıçtı. Oğlum çok yakınız ya. Bir kere de benim kazanmam lazım değil mi? Eldiven çıktı ona.
Doğru.
Benim AWP'm nasıl daha pahalı olabilir? Bu AWP 50 dolar normalde. Tamam sikko bıçak. Güzel keleş. Öndeyiz. Sandıkları terk etmeyin.
<laughs> Koyayım hiç beklemiyordum.
Öndeyiz hala abi.
Oğlum 4 dolar fark var. Yutkunamıyorum kanka. Sikeceğim, bu çok büyük. Tamam kötü eldiven.
Bizimki
Ona FN çıktı.
Eski
Ona FN
daha kötü görüntü.
eski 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 eski.
çıktı. Minimal wear'mış.
Hep mi kazanacak kanka adam? Printstream Factory New.
Eyvah. Eyvah.
Çok güzel bir bıçak sarı benimkinden. Abi adam iyi eldiven.
Eyvah. 100 dolar.
Arada 100 dolar bir fark var sadece.
Ne olur ya. Yapma onu be.
Hayır.
Onu yapma işte ya. Ya oğlum.
Eye of Horus ne ya? Yeter artık, ne Eye of Horus'muş ya.
Şuna bir şey ver. Dragon Lore falan ver şuna. Kanka harbiden çok kötü sikeceğim ya.
Oğlum siktir be.
Oğlum bütün gün boyunca aldığımız şeyler gidiyor. Kafayı yiyeceğim kanka.
Abi underdog açmasak büyük olay yaratmıştık bu arada. Oğlum ne yap? Lan alo.
Kanka sikerim yok. Bir kere de ben kazanacağım oğlum. Öyle iş mi olur? Kaç kere, kaç kere şey oldu kanka? Nerede o kasa?
Abi kasa da bokum gibi kasaymış. Çılgın herif ne yaptın? Gözü döndü anasını satayım.
Abi. Heh,
Kanka bir kere de ben kazanacağım ya. Böyle bir şey kabul etmiyorum yani. Olamaz böyle bir şey. Bu kadar şanssız olamam. Oğlum ışık hızıyla geliyor adam, ne ara satıyor eşyaları.
Al işte.
heh. Çocuğa en kötü görünen şeyler geliyor.
Kanka.
Lan bize geldi mi var ya 400 haline geliyor eldiven.
Aha güzel. Aa.
Ke-
Kanka.
Abi
<laughs> Allah'tan yani 23 tane daha var da. Horus güzel.
23 tane daha. Horus güzel boka batırılmış Horus geldi çocuğa.
Çocuğa her şey BS çıkıyor. Bize her şey FN, FT çıkıyor. Bu ne ya?
Tam kötüsü geldi herhalde. Evet nice.
Kanka çok kötü. Beni case kapa sokmayın ya bir daha.
Aa, girme abi.
Oğlum bir tane böyle büyük item yok mu ya şu kasada? Oğlum bu bıçak gelip duruyor sikim Sonic bıçaktan ya.
Değil mi? Ona çıksın.
Kanka varım yoğum gitti ya. Oğlum 5 kere 6 kere mi kazanıyor adam arda arda? 5 mi? Tamam çok iyi bir ototronik çıkarttı. Ah işte bu işte bu.
Çok iyi lan.
Hah bak beklediğim anlar bunlar abi.
Abi daha 15 tane daha var dur.
Daha bir daha kazanamaması lazım.
Oğlum şunların artık iyilerinden çıkarma ama lütfen bak. Hah boka batsın böyle bir de.
Kanka bir yerde benim kazanmam lazım. Ben bir tek onu biliyorum.
Evet.
Bu kadar şanssız gidemem yani. Amına kodumun akibarası.
Amına koyayım.
Hala öndeyiz de kanka.
20.
Oğlum şaka gibi ya.
Eyvah.
Pristine Factory New.
Eyvah.
2 dolarlı adam önde. Güzel bıçak kardeşim. Hayırlı olsun. 9 tane kaldı. Ya verme oğlum şu bu amına kodum bu.
Abi. Aa Akibara geldi ona. Akibara geldi ona. Dur.
Oh Akibara dengeledi.
Hala öndeyiz.
Aa, FN o, FN o. Çok iyi.
Oo tamam güzel.
Minimum birmiş evet.
Tamam, ototronik flip knife.
Güzel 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 güzel.
Abi çok iyi lan. Abi Totonik ne o 300 dolar.
Ha, ne olur sıçırtma beni güzel bir şey verip.
Alayım ondan bir tane. O neymiş ya?
Hah, sikko ver bana. Bana sikko ver.
Abi eyvah.
Sıkıntı yok ya, yeşiller ucuz. Bin fark var abi. 5 kasa kaldı. 5 kasa kaldı. Çok güzel bir bıçak.
Çok iyi be.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok iyi lan.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Faktör nev değildir.
Tamam sakin sakin.
Faktör nev değildir. Biz de beyler, biz de bitirdim.
Sakin sakin.
Ben bu işi bitirdim bak. Diren yapma dedi. Sonuna kadar denedim.
Abi konuşma öyle. Öyle konuşma be.
Oldu. Vallahi bitti bitti. Çeviremez buradan kanka. İmkanı yok. İmkanı yok.
Şöyle konuşma.
Vallahi çok az imkanı var yani. Daha iyisi geldi ona.
<laughs> Tamam. Tamam.
Daha iyisi daha güzel gözüküyor.
Tamam. Aynıymış. <laughs> Algıda seçicilik işte. Çıkarmadı.
Nice!
Ay.
Oh be.
Oğlum.
İşte böyle comeback atarlar.
Oh be.
İşte böyle comeback atarlar Berkay. Al bakayım şunu.
<laughs> Aynen şey at. Ay, saçı az olanı at. O daha komik.
Şöyle bir loser patlatayım.
Var ya bak. Aa terbiyesiz neler yapıyor?
Kaybetti oğlum o.
<laughs> Kaybetti mi?
Kaybetti. Deli gibi kaybetti. Bilmiyor oynamayı.
<laughs>
<laughs> Öpücük falan atıyor kanka.
Nasıl tilt ediyor seni ama?
Press F to respect. Güzel kardeşim. Kanka bitiyordu her şeyim bu arada. Hiçbir şeyim kalmıyordu.
<laughs> Neyin var ki rapten gayri olacaktı yemin ederim.
Kaç geldi? 13 mü?
Öyle bir şey olması lazım.
Bak ben 14'te mi 15'te mi neyle başladım hatırlamıyorum.
Yo.
Adrenalini öyle bir salgıladım ki. 3'e düşmüştüm. Bu bitse 3 kalıyordu galiba.
Şu bilse evet.
Bir tane o yeşil eldiven kalıyordu sadece.
Evet. Bir tane eldiven kalıyordu.
Bir tane sadece yeşil eldiven kalıyordu şu. Nerede o? Şu kalıyordu bir tek.
Ha o kalıyordu abi.
Çay, soda, su, kola, limon, ayran ne varsa tansiyonum düştü oğlum.
Oğlum ama bir şey söyleyeceğim. Kanka 5 tane mi üst üste yendi çocuk? Ne yaptı?
Kanka çıldırdım ya.
4 tane mi?
Bak ben öyle ihtimalleri çok kabul edemiyorum bu hayatta. Yazı tura 5 kere tura gelmemesi lazım yani. Oh, hem reputasyonumuzu hem bütçemizi hem akıl sağlığımı kurtardım. Şimdi güzel bir beyler win almamız lazım. Bak zaten önceki maç da geldi aklıma. Kolum ağrıyor ya. Videoma bakayım bir. Delice.